Evet, Sayın Nihat Özdemir'in açıklamaları bu yöndeydi. Şimdi bir bağlantımız var. Sabah gazetesi yazarı, A-Spor yorumcusu, e, deneyimli e, duayen yorumcu Levent Tüzemen'le birlikteyiz. Levent abi, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Mustafa'cığım, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sayın Özdemir'in açıklamaları tabii Kulüpler Birliği ve Türkiye Futbol Federasyonu e, ortak bir platformda bir e, karar verecekler. Ve e, on iki Haziran tarihi öyle görünüyor ki e, sevgili Levent abi, her iki, her iki taraf tarafından da kabul görmüş. Ligden düşmeme meselesi tabii bambaşka bir e, konu. Nasıl değerlendiriyorsun bugünün sonuçlarını?
E, çok ciddi bir kapsamlı bir toplantı oldu ve birebir canlı yapıldı yani. Bu sefer e, biliyorsun ekranlardan konuşmadılar. Bir araya geldi başkanlar, yöneticiler ve on sekiz takımın da e, kararıyla demesi herkesin aynı fikirde buluştuğunun bir göstergesidir Nihat Özdemir açıklaması. Bu güzel bir şey Türkiye adına. Büyük bir ihtimalle ben her zaman söylüyorum. Karar almak güzeldir ama sonuçta Türkiye'deki koronavirüsle ilgili gidişata bakmak lazım. Her zaman söylediğim gibi e, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'yla da e, bu işi beraber e, uygulamak gerektiğini sorarak, görüşerek, anlaşarak bu rakamı doğrulatmak gerekir diye düşünüyorum. Ama sonuçta e, on iki Haziran olmaz, on dokuz Haziran olur, olmaz, yirmi altı Haziran olur, önemli değil. Ama burada Almanya'nın e, modelinin e, itici güç olduğu söyleniyor. Ama Alman kulüplerinin uygulamasının da kulüpleri itici güç olması gerekiyor. İşte Alman kulüpleri bu işi yaparken ev, tesis e, ortamını kaldırırlar. Kamp hayatı yaşıyorlar futbolcular. Bunu da kulüplerin yapması gerekiyor düşünüyorum. Burada beni e, şaşırtmayan ama e, beğenimi kazanan bir olay da örneğin tüm kulüplerin kendi sağlık heyetleri var, doktor heyetleri var. Dolayısıyla bunlarla bir görüşme yapacak olması e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve kendinin oluşturduğu sağlık kurulunun, bu çok mantıklı. Çünkü en azından bir prosedür sağlık konusunda işlenecekse kulüplerin sağlık heyetlerini devre dışı bırakamazsınız. İşleyiş tarzda belki o kulüp doktorlarının da bir takım önerileri olacaktır diye düşünüyorum. Bu önemli bir adım. Ee, burada benim ilgimi çeken e, özellikle e, Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Mehmet Sepil'in söylediği rezerv ligin başlaması. Bu sene bunun sıkıntılarını kulüpler yaşadı. Birçok oyuncu e, belki kadroya giremedi e, geniş kadro içerisinde. Ama rezerv lig uygulamasında bu oyunculardan faydalanıyorsunuz. En azından performanslarını yükseltmeleri için rezerv lig çok değer taşıyor. Burada dile getirilmeyen bir şey var Mustafa. Ee, bu perde gerisinde belki sen bunu duydun mu bilmiyorum ama ligler üç gün arayla mı oynanacak diye düşünüyorum ben. Yani bu kısa metrajlı bir lig mi olacak? Yani örneğin dört haftada sekiz haftayı bitirmek gibi mi olacak? Yoksa normal akışında haftada bir mi bu maçlar oynanacak? Ona bir bakmak lazım. Buna bir tarih getirmekte fayda var.
Çünkü hem bunlar deplasmanlı olacak hem de üç günde bir ma- maçlar olacak. Bunlar çok kolay bir süreç olmaz. Çok fazla indi bindi olur bu işte. Çok fazla seyahat olur diye düşünüyorum. Bunun da bir kararını Futbol Federasyonu'nun vermesi gerekir Kulüpler Birliği ile. Ayrıyeten beni en çok şaşırtan yedi tane kulübün e, küme düşmeme konusundaki talebi oldu sevgili Mustafa. Yani bu şimdi neye göre, yani neyi gerekçe gösteriyorlar ki ligde düşme olmasın? Ben bunun önce nedenini öğrenmek isterim. Yani sonuçta mağduriyet varsa her kulüp için bir mağduriyet var.
Şüphesiz.
Ekonomik bir sıkıntı var. Her kulüp için var diye ben düşünüyorum. Yani bu yedi kulübün talebi son derece tehlikeli bir talep. Ha, Futbol Federasyonu bu kabul edebilir mi? Belki edebilir. Yani edilecek gibi de bilgiler dolaşıyor. Ama bir gerçek var ki o zaman sekiz haftada haksız rekabet yaratır. O yedi takımın kafaca motivasyonunu sahada bulabilir misiniz o oyuncular? Mümkün değil. Son, bu takım yedi takımın açıklaması gerektiği diyor. Son yediden sayarsak e bunların çok önemli maçları var birçok takımla. Kümede kaldıklarını öğrendikleri anda, küme düşmeye kalktığını öğrendikleri anda oyuncuları e, sahada oynamaları konusunda motive, motive edebilecek hangi etken kalabiliyor? Yani bu da çok sıkıntılı.
Bir de Levent abi işin şu tarafı da var. Eğer yirmi bir takım olursa önümüzdeki sezon kırk hafta olacak ve sonrasında bir şampiyona var. Ligi de erken bitirmek zorundasınız. Takvim iyice sıkışacak böylece. E, takım sayısı artıyor, maç sayısı da artacak doğal olarak.
E tabii canım, yani Avrupa'ya giden takımların çarşamba pazar maçları var. Milli takımların biliyorsunuz e, maçları var. Yani milli takımlar Eylül'den itibaren Dünya Kupası grup eleme maçları oynayacaklar büyük bir ihtimalle bildiğim kadarıyla. Yani işte Avrupa Şampiyonası ertelenmesi bu grup maçlarında ertelenmesi anlamına gelmiyor.
Evet. Tabii.
Yani sonuçta kabul edelim ki sevgili Mustafa, bunlara da bir cevap vermek gerektiğine inanıyorum ben. Ama benim kafama en çok takılan yedi takımın küme düşmesin demesi. Çok doğru bir konuya değindin. Yani kırk maçlık bir periyodu organize etmek lazım. O zaman devre arası ligde olmayacak demektir. Ya da araya sıkacak. Türkiye Kupası maçları olacak. Bunları da değerlendirmek gerekir. Ama diyecekler ki aylarca oynamadık. Sonuçta kulüpler fedakarlık göstersin. Ha, bu fedakarlık gösterme olmalıdır diye düşünüyorum. Nasıl İngiltere bu süreci bu şekilde oynuyorsa, F A Cup, Carling Cup ligi oynuyorlarsa Türkiye'de de geniş kadrolarla bunu rahatlıkla oynarlar.
Evet.
Ama beni en çok mutlu eden on sekiz kulübün T F F Başkanı Nihat Özdemir'in söylemesiyle on ikinde on iki Haziran'da başlayacak olmasına ortak karar vermeleridir. Dilerim Türkiye'deki e, bu sağlık süreci de güzel bir şekilde devam eder. Biz ülke olarak son derece başarılıyız bu konuda. Dilerim Haziran'dan itibaren Cumhurbaşkanımızın dediği gibi de bayram sonrası e, çift bayram yaşarız.
Levent Tüzemen, çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Mustafa. Ağzına sağlık, iyi, iyi çalışmalar, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet değerli izleyiciler, yine e, deneyimli bir isimle birlikte olacağız. A Spor ekranlarının sevilen yorumcularından Haldun Domaç e, bizimle birlikte. Haldun abi, yayınımıza hoş geldiniz. Merhabalar.
Ee, hoş bulduk, iyi yayınlar.
E, çok teşekkür ederim. E, şimdi e, Sayın Nihat Özdemir açıklama yaptı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız ve e, Kulüpler Birliği ile Türkiye Futbol Federasyonu e, hemfikir, tarih noktasında hemfikir. Ve o görüşmedeki bazı detayları da anlattı Sayın Nihat Özdemir. Hakeza Sayın Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Mehmet Sepil'in de açıklamaları bu yöndeydi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz alınan kararı?
Şimdi e, birkaç tane konu var mutlaka üzerinde konuşulması gereken. E, on iki Haziran tarihi bazı kulüplerin e, Covid on dokuzda oyuncularının olması nedeniyle acaba ertelenebilir mi diye düşündü ama kulüpler hepsi e, onay verdiği için on iki Haziran tarihi e, kalmış oldu. E, açıkçası beklentilerimiz acaba bir hafta ötelenebilir mi şeklindeydi. Orada herhangi bir sıkıntı olmadığını net olarak gördük ki kulüplerin onay vermesiyle on iki Haziran oldu. Ama burada e, bence gündeme bomba gibi düşen konu yedi kulübün e, küme düşmenin kaldırılması noktasındaki isteği bence e, çok daha e, enteresan. Tabii bu arada küçük bir notu da unutmayalım. yirmi sekiz Mayıs'ta tekrar bir görüşmeyle e, o tarihle ilgili son karar da verilecek. Onu da söyleyelim ki. Şimdi burada önemli nokta şu: yedi kulübün küme düşmenin kaldırılmasını istemesi ve bunun da federasyon tarafından değerlendirilmeye alınacak olması. Federasyon bu konuyu değerlendireceğiz dedi. Ama ortada üç tane çok önemli sorun var bu noktada. Bir tanesini, e, hatta iki tanesini siz konuştunuz, e, onu söyleyebilirim. Bir tanesi iki bin yirmi birde yani on bir Haziran on bir Temmuz tarihleri arasında yapılacak olan e, Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımızın yer alması. Mesela bu konuda Şenol Güneş'in e, düşüncesi ne olacak? Yeterince hazırlık süresi kalabilecek mi? Evet, e, şimdi şöyle söylenebilir. Az önce konuştuğunuz için söylüyorum. Premier Lig'de de e, maç sayısı fazla denilebilir ki kaldı ki yirmi takımlı Premier Lig'de otuz sekiz maç oynanıyor. Burada kırk maç oynanacak. Üstelik onlar biliyorsun bir bayram gördükleri için yılbaşında üst üste maçlar oynuyorlar ki bizim acaba o kadar üst üste maç oynayacak kadar bir zenginliğimiz oluşacak mı? Bunu tartışmamız lazım bir. İkincisi önemli bir konu motivasyon dediniz ki ben de katılıyorum. Ya küme düşmeyeceğimi biliyorsam artık sahaya genç takımla çıkarım, istediğim oyuncuyla çıkarım. Hatta para vermek istemediğim oyuncuyu La vedalaşabilirim, maç başını vermediklerim. Yani bu e, kulüp, yani oyuncuların ve takımların motivasyonunu son derece aşağıya düşürür ve bir önemli nokta daha var. Dikkatten kaçmaması gereken nokta yayın gelirleri.
Tabii.
Şimdi eskiden yayın gelirleri on sekiz kulübe dağılıyordu. Şimdi acaba üç kulüp daha gelecek ve yayın gelirlerinin daha da pastası düşecek. Acaba bu kulüpler bu pastanın daha da aşağı çekilmesini kabul edecekler mi? Yani üç önemli sorun var, e, cevaplandırılması gerekli. Muhtemelen e, yani Nihat Özdemir'in, e, Sayın Başkan'ın orada karar vermeden bunun üzerinde düşüneceğiz demesinin sebebi işte bu üç maddenin de bir anlamda e, e, bir şekilde planlanması. Şunu söyleyeyim, e, oradaki toplantıda Almanya'da alınan önlemler çerçevesinde ligin oynanmasıyla ilgili bir şekilde e, bizim futbola dönüş öneri protokolündeki sağlık kurulumuz da onunla ilgili bir takım düzenlemeleri görüş alışverişiyle yapma kararı aldı. Hem Süper Lig kulüplerinin doktorlarıyla hem de e, kulüp doktorlarıyla hem de e, Birinci Lig kulüpleri doktorlarıyla. E, şunu söyleyebiliriz. Beş değişikliği zaten beklediğimiz bir durum. Yani onunla ilgili bir sürpriz yok. Burada